Şimdi tabii ki depremin ne zaman olacağını bilebilmek mümkün değil. Ancak Yıldız Teknik Üniversitesi'nde geliştirilen bir yazılım yaklaşan depremi saniyeler önce haber verebiliyor. C N N Türk ekibinden Serra Taşkıran Özgür, o sistemin geliştiren deprem uzmanı Süleyman Tunç'a mikrofon tutacak. Sözü size bırakıyoruz Serra.
Evet, depremin ne zaman olabileceğini bilebilmek maalesef ki mümkün değil. Ancak şunu biliyoruz ki o hissedilen ilk saniyeler çok önemli. Çünkü o ilk saniyelerde dışarı çıkabilenler hayatını kurtardılar. Peki daha deprem dalgalarını biz hissetmeden önce yine saniyeler kazandırabilecek başka bir sistemden bahsedeceğiz. Bu sistemin kurucusu ve geliştiricisi Süleyman Tunç yanımda. Evet. Ee, şimdi farklı bir sistemden bahsediyoruz, yeni bir teknolojiden bahsediyoruz.
Doğru.
Önce onu bir anlatalım. Nasıl çalışıyor bu sistem, e, neyi amaçlıyor?
Deprem erken uyarı sistemleri tüm dünyada bilinen bir sistemdir. Fakat bizim bölgemiz özellikle fayın İstanbul'a çok yakın olmasından dolayı, kuzey tarafında yakın olmasından dolayı geleneksel erken uyarı sistemleri Marmara bölgesinde maalesef iyi sonuçlar vermiyor. Çünkü bu depremin yerini bilebilmek için çevrelemeniz gerekiyor ve güneyde herhangi bir istasyonu kullandığınız zaman bu durumda da P dalgasından depremin büyüklüğünü ve yerini hesaplamanız lazım. Ama S dalgası bu durumda İstanbul'u vurmuş veya İstanbul'u komple yıkmış oluyor. Bizim geliştirdiğimiz yeni sistem ise tamamen gene P dalgasından vuruyor. iki yüz P dalgasından hesaplama yapıyor. iki yüz milisaniye içerisinde bunu hesaplıyor. Güneyde herhangi bir istasyona hesaplaması için ihtiyaç duymadan depremin yerini ve büyüklüğünü verebiliyoruz. Burada kullandığımız şeylerden bir tanesi de bizim yapay zeka. Yapay zekanın buradaki önemi bizi bir, bir tık daha diğer erken uyarı sistemlerinin önüne almamıza yarıyor. Dolayısıyla Marmara bölgesinde oluşabilecek bir depremi daha hızlı, daha erken uyarı P dalgasından almış olduğumuz uyarıyı verebiliyoruz.
Şimdi kaç saniyeden bahsediyoruz şu anda? Çünkü saniyelerin de çok önemli olduğunu gördük.
Biz aslında tüm emeğimizi saniyelerden çok saliselere vermiş durumdayız bu çalışmada. Yani saniyelerin bile altında ne yapabiliriz durumundayız. Bu depremi kesin şu saniye demek mümkün değil. Hiçbir zaman da söylenemez. Çünkü iki nokta var burada. Bir, depremin yeri ve derinliği. İkincisi de bunu karşılayacak ilk istasyonun konumu çok önemli. Dolayısıyla biz şu anda Marmara'nın doğusu itibariyle kurulumlarımıza başladık. Marmara'nın batısına doğru gelmeye başladık. Şu anda dört tane Marmara bölgesinde ereğimiz var ve hızlı şekilde bunları artırmak istiyoruz. Örnek verecek olursak, evet.
Gösterelim mi bu, bu sırada bilgisayardan? Ee, şu anda da aslında bu e, kontrol odasında diyebilir miyiz bu verilerin geldiği?
Evet. Evet, şu anda canlı olarak görebiliyorsunuz. Şu anda bizim dört tane istasyonumuz canlı olarak gördüğünüz gibi her yönden gelen e, deprem dalgalarının veya her yerden gelen sismik dalgaların yönünü belirliyor.
Bunların yeşil olması bu dalganın, gelen dalganın deprem olmadığı anlamına geliyor.
Şimdi şöyle gösterelim hocam e, elinizle. Şu gördüğümüz siyah noktalar, e,
Bu siyah noktalar da bizim şu an için uyarı verdiğimiz ilçe merkezleri.
istasyonlarımız ne durumda? Şu an yeşil e, sinyalleri.
Evet, bakın gördüğünüz gibi sinyal döndü. Bu taraftan bir e, şey alıyor, e, sismik e, gürültü alıyor. Dolayısıyla buraya dönüyor. Bizim bakın tekrar bu tarafa döndü.
Yeşil yandığı için güvenli mi gözüküyor şu an?
Evet, güvenli olduğunu, bunun bir deprem olmadığına karar veriyor. Bu sistemin özellikle diğer uygulamalardan, diğer geleneksellerden farkı, biz depremi belirleyip sonra analizleri yapmıyoruz. Biz her gelen dalgayı deprem dalgasıymış gibi kabul edip tüm analizlerimi başlatıyoruz. Daha sonra bunun deprem olup olmadığına karar veriyoruz. Bu da bizim daha erken uyarı vermemizi sağlayan sebeplerden bir tanesi.
Şimdi örnek olarak hocam daha eski depremlerden açalım. Kırmızıya dönen istasyonların kırmızı uyarı verdiği ve birbirini doğruladığı örneklerden açalım.
E, evet, bu, şimdi şöyle göstereyim ben size. Bir tane e, Marmara Denizi'nde bizim gene e, yakaladığımız bir depremi söylemek gerekiyor.
Gösterelim.
Marmara Denizi'nde bu istasyon, bu deprem olduğu sırada bizim iki istasyonumuz vardı. Yalova ve Adalar bölgesinde istasyonlarımız vardı.
Bu hangi yılda olan depremden bahsediyoruz?
Dolayısıyla e, şu anda tarihini buradan göremedim ama şuradan bakacak olursanız iki bin yirmi üç sıfır bir on yedi Ocak ayının on yedisinde iki nokta sekizlik deprem. Bunun peşine biz hemen diğer iki istasyonumuzu kurduk. Dolayısıyla hatta Düzce depreminde gene bu iki istasyondan yakalayıp e, geri tarafa, evet, olan depremde de gene bu iki istasyonla İstanbul için otuz otuz beş saniye aşan bir sürede uyarı verebildik.
Geçtiğimiz aylarda olan Düzce depremi.
Bizim burada da tüm ilçelerde bunlarla ilgili uyarı sürelerini görüyorsunuz.
Şimdi örnek olarak bir İzmir depremini göstermiştiniz. Ee, biraz önce çekime başlamadan önce onu da gösterelim.
Evet.
Ee, çünkü istasyonlar birbirini teyit ediyor aslında ve bilgiler e, birbirine tutarsa kırmızı yanıyor ve daha erkenden e, bu sistem haber veriyor. Şunu da göstereyim. Birazdan bunu da deneyeceğiz. Burada aslında hani e, güvenlik amaçlı kurulan alarm sistemleri e, gibi aslında aynısında sadece e, herhangi bir yer hareketliliğinde bu alarm çok yüksek bir sesle, değil mi? Si, e, öterek aslında bilgi vermiş oluyor.
Evet. Biz e, Sisam'da depremler olmaya başladıktan sonra hızlı bir şekilde hem Çeşme'ye hem de Selçuk bölgesine iki tane ereğimizi kurduk. Çünkü orası artık bir depremden sonra biliyoruz ki bir yıl boyunca, en az bir yıl boyunca çok fazla artçı olacak. Bu artçıları da biz laboratuvar ortamı olarak koyup hem e, kendimizi daha geliştirmek anlamında kullanabiliriz.
Gösterelim mi hocam?
Görüyorsunuz Çeşme'de ve Selçuk'ta iki istasyonumuz var. Bu orada kaydettiğimiz bir depremin görüntüsünü görüyorsunuz. Deprem dalgaları şu anda görüyorsunuz. Birinci istasyonumuzda deprem dalgası vardı. Varır varmaz bunun hangi bölgeden geldiğini gördü. İkinci istasyonun onaylamasını bekliyor. P dalgası geldiği an itibariyle İzmir için on altı saniye gibi bir sürede bu depremde uyarı verdik.
E,
Dikkat edilecek ama bir nokta, onu söyleyeyim ben size.
Daha sık koyabileceğimiz düzenlerle, geometriyle bu süreyi daha da arttırabiliyoruz. Marmara'da da yapacağımız gibi. Dolayısıyla istasyon sayısını arttırdığımızda, geometrisini değiştirdiğimiz zaman sürelerimiz saniyelerin daha altında tespit etme sürelerimiz olacaktır.
Son olarak e, şimdi bitireceğiz, yavaş yavaş toparlayacağız ama bu alarmın da nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bunu e, bir aktifleştirip çalıştırabilmemiz mümkün mü şu anda? Alar- alarmın nasıl çalıştığını?
Şöyle göstereyim. Bakın birinci dalga, birinci dalga Marmara'daki bir deprem için ilk istasyonumuza geliyor. Birinci dalga P dalgası vardıktan sonra bunun yerini ve yerini tespit etmeye çalışıyor. İkinci dalga P istasyonuna vardığı anda alarmımızı alıyoruz ve
Evet. Şu anda aslında oldukça bayağı güçlü çalıyor şu anda. Küçük bir alandayız, o yüzden e, kulak kulakları tırmalayacak bir e, ses geliyor. Ol- oldukça geniş bir alana yayıldığını tahmin ediyorum. Şu an küçük bir alan ve direkt geldiği için. Evet.
evet, biz uyarıyı alır almaz ilgili noktalara hızlı bir şekilde elektronik olarak sinyalimizi iletiyoruz. Böylelikle de kapanması gereken yerleri veya e, durdurulması gereken trenleri vesaire engellemiş oluyoruz.
Tamamdır. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sözü şu anda bulunduğumuz noktadan tekrar stüdyoya bırakalım.